Halbuki rehber öğretmen olmak terapistlikten daha aşağı veya daha az bilgi gerektiren bir şey olmak zorunda değil. Hangi alana yönelmek istediğinizi, nerede çalışmak istediğinizi karar verebilmek için bence staj yapmak, farklı yerlerde staj yapmak önünüzü görmenizde çok faydalı olacaktır. Örneğin bir özel eğitim yerinde çalıştığınızda ya ben aslında bunu seviyormuşum veya ya benim istediğim şey tam olarak bu değilmiş diyebiliyorsunuz. Ama hiç çalışmadığınız, görmediğiniz bir ortamda ben uzaktan ben bunu istiyorum demek çok mümkün olmuyor. Evet, psikoloji okuyup bir terapist oluyoruz, tamam, ama PDR okuduğumuzda bunu yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. Klinik psikoloji yüksek lisansı yaptığımız takdirde klinik psikolog olarak kendi yerimizi açıp bir terapi süreci yürütebiliyoruz.
Merhaba, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Tabii ki. İsmim Buse. Okan Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık 4. sınıf öğrencisiyim. 21 yaşındayım.
Peki bu bölümü neden seçtin? Çevrende herhangi bir baskı oldu mu?
Şöyle aslında çevremden bir baskı olmadı. Ailem bana bırakmıştı seçimi. 11. sınıftayken işte artık meslekle ilgili bir şeyler yönelmeye başlamıştım. O zaman da işte psikoloji mi PDR mi diye düşünüyordum. Aklımda bu ikisi vardı. Daha sonra zaman ilerledi. Biraz daha artık tercih dönemine yaklaştığımda insan psikolojisine olan merakımı ve bunu nerelerde çalışmak istediğimle ilgili bağdaştırmaya çalıştım. Evet, psikolojiyle ilgili bir şey okumak istiyorum ama bununla ilgili önümde iki yol vardı. Psikoloji mi, PDR mi? Öyle olduktan sonra da biraz düşündüm, tarttım, nerelerde çalışmak istiyorum. Bunları yönelince de PDR'yi seçtim.
Peki bu üniversiteyi seçmende spesifik bir etken var mı? Üniversitenden de birazcık bize bahsedebilir misin? Avantajlarından, dezavantajlarından.
Tabii ki üniversiteyi seçmemin öncelikle spesifik bir nedeni yoktu. Açık söylemek gerekirse devlette puanım tutmuyordu. Ama Okan Üniversitesi'ne %50 bursla tutuyordu. Ben de burs alabileceğim üniversitelere yöneldim ve hangisinden daha iyi burs alabilirim ve hangi üniversiteler, hani burs alabildiğim üniversiteler kapsamında hangisi daha iyidir mantığıyla ilerledim. O yüzden de üçüncü tercihim Okan Üniversitesi %50 bursluydu. Oraya da yerleştim zaten. Yani bölümümden şu an için memnunum ve üniversite eğitimden de aşağı yukarı memnunum. Yani tabii ki öğretmen kalitesi zaman zaman değişen öğretmenlerle değişebiliyor. Ama onun haricinde okulun konumunun çok uzak ve yerleşim alanına çok yakın olmaması sebebiyle bazen sıkıntılar yaşıyoruz git gel konusunda.
Peki okulun sosyal imkanları nasıl? Kulüpler aktif olarak çalışıyor mu?
Şöyle kendi bölümümle ilgili kulüpten bahsedecek olursam yılda bir kere bir PDR kongresi etkinliği oluyor. Orada da alanında uzman kişiler gelip bize bir şeyler anlatıyorlar. Ama onun haricinde sürekli bir aktivite, ayda 2-3 tane farklı etkinlik olmuyor maalesef. Bu tabii ki o an kulüplerin başındaki insanlarla ilgili. Ama dediğim gibi yılda bir kere mutlaka topluluk kapsamında bir etkinlik yapılıyor. Onun haricinde diğer hani bölüm haricindeki kulüplere bakacak olursak da etkin olan kulüpler var. Farklı farklı birçok farklı etkinlikler. Yani dans olur, izcilik olur, işte mekatronik olur. Bir sürü farklı Kulüpler var. Aktif olarak çalışanlar da var bunun içerisinde.
Peki birazcık bize gördüğün derslerden de bahsedebilir misin? Uygulamalı dersleriniz var mı mesela?
Bölümde çok fazla çalışma alanı var ve bu çalışma alanlarına yönelik olarak da hangi alanlarda ders görmemiz gerekiyorsa biraz ona yöneliyoruz. Örneğin biz öyle özel eğitim alanında çalışabiliyoruz. O zaman diyoruz özel eğitim dersi görüyoruz mesela. Grupla psikolojik danışma görüyoruz, bireyle psikolojik danışma görüyoruz. Bunlar birebir terapiler veya grup terapilerinde işimize yarayacak bilgileri içeriyor. Bayağı bir sözel ağırlıklı, hatta çok büyük bir kısmı sözel. Ama bunların arasında bir tane sayısal ders var. O da istatistik. İstatistiği iki türlü görebiliyorsunuz. SPSS var, bir de bilgisayar olarak gördüğümüz, bir de bilgisayarsız gördüğümüz. Normal yazılı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu üniversitenin tercihine göre değişebiliyor. Mesela bizimkinde bilgisayarla ilgili bir konum yoktu. Biz bildiğiniz tahta, kağıt, kalem şeklinde işliyorduk. Matematiksel bilgilerdi. Çok zorlayıcı şeyler değil ama yani ben matematiği çok iyi biri olmadan söylüyorum. Biraz tökezleyip sonra geçtim dersi. Onun haricinde fizyolojik psikoloji dersimiz var. Bunlar birinci ya da ikinci sınıfta bir ders. Onda beynin bölümlerini görüyorsunuz. Yani psikolojik reaksiyonlar gösterirken, yani bir psikolojik rahatsızlık beyinde ne gibi etkiler yaratabiliyor veya beyindeki bir hasar hangi psikolojik rahatsızlığa sebep olabiliyor? Bunları öğrenebilmemiz ve daha iyi anlayabilmemiz için böyle bir ders var. O derste biraz zorlanmıştım, o yüzden bunu söylüyorum. Çünkü böyle hipotalamus bir şeyler ilk defa duyduğum kelimelerdi. Böyle tıp kadar yoğun bir şey tabii ki değil. Ama yine de farklı olması açısından değişikti. Bir de öğrenme güçlüğü gibi okul bazında çalıştığımızda çok fazla karşımıza çıkabilecek konularla ilgili öyle bilgiler görüyoruz diyelim. Bir de davranış bozuklukları gibi, kişilik bozuklukları gibi bu tarz psikolojik sorunlara yönelik dersler görüyoruz.
Peki staj imkanlarınız nasıl? Zorunlu staj uygulaması var mı okulda?
Evet, okulda zorunlu staj uygulaması var. Onun için okullara gidiyoruz mesela. Onları da bize okul ayarlıyor. Yani zorunlu stajlarla ilgili bizim herhangi bir ayarlama yapmamız söz konusu değil. O dönem ders açılıyor. Biz o dersi alıyoruz. Daha sonrasında valilik onayları bittikten sonra bizim için seçilen okullara biz gidiyoruz. Daha önce liseye, bu sene ortaokula gitmiştim. Gittiğiniz yerlerde stajlar faydalı oluyor mu? Onunla ilgili bir bilgi vereyim. Aslında oluyor ama bu biraz da sizin gittiğiniz okuldaki sizinle ilgilenen rehber öğretmenle alakalı. Yani eğer o size bir şeyler katmak istiyorsa, kendini geliştirmiş, donanımlı biri ise bu konuda çok şanslısınız. Ama bazen kendini çok fazla geliştirmemiş ve yerinde sayan, size de çok bir şey öğretmek istemeyen, sadece sizinle zaman doldurmak için orada olan, hatırlayacağı gönül için orada olan insanlar da olabiliyor. Benim bir tanesi donanımlı bir okulda, diğeri daha böyle Hoca hadi siz gidin artık diyen bir öğretmendi. Dediğim gibi biraz şansınıza kalmış ama iyi değerlendirmek de sizin elinizde.
Ki o zorunlu staj uygulaması dışında senin bölümünü okuyan bir öğrenci hangi alanlarda staj yapabilir?
Çalışma alanlarının tamamında aslında staj yapabilirsiniz. Mesela rehberlik araştırma merkezlerinde, RAM'larda staj yapabiliyorsunuz. Özel eğitim kurumlarında. Ondan sonra mesela bir öğretmenle anlaşıp onun yanında bir rehber öğretmenin yanında staj yapabilirsiniz. Mesela kendinize bir boş gün ayarladığınızda, pazartesi gününüz boşsa bir rehber öğretmenle de ayarlayıp onay aldığınızda gidip orada staj yapabilirsiniz gönüllü bir şekilde. Onun haricinde diğer çalışma alanlarında tabii şirketlerde bir de insan kaynakları biriminde çalışabiliyoruz ama orada yapılıyor mudur gerçekten bilmiyorum. Daha önce hiç duymadım. Ama onun haricinde mesleki alanda yapılabilecek her alanda biz de staj yapabiliyoruz.
Peki senin bölümünü bitiren bir öğrenci mezun olduktan sonra hangi alanlarda çalışabilir? Devletteki imkanlardan da birazcık bize bahsedebilir misin?
Devlette zaten bize özel ayrılmış bir kadro var. Yani rehber öğretmen olarak devlet okullarına atanabiliyoruz. Onun haricinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda da çalışabiliyoruz. Onun haricinde okullarda çalışabiliyoruz genel olarak. Yani bütün seviyelerinde işte ilk, orta, lise veya okul öncesi özel ve devlet bütün kurumlarda çalışabiliyoruz. Bunun haricinde rehberlik araştırma merkezleri var. Bütün illerde bulunuyor. Onlara gidebilirsiniz ve orada çalışabilirsiniz. Özel eğitim kurumlarında çalışabilirsiniz. Danışmanlık merkezlerinde çalışabilirsiniz. Yüksek lisansınızı yaptığınız takdirde kendi yerinizi açabilirsiniz. Bu bayağı merak edilen bir soru aslında. Hani evet psikoloji okuyup bir terapist oluyoruz tamam, ama PDR okuduğumuzda bunu yapabiliyor muyuz? Evet yapabiliyoruz. Klinik psikoloji yüksek lisansı yaptığımız takdirde klinik psikolog olarak kendi yerimizi açıp bir terapi süreci yürütebiliyoruz. Ama bildiğim kadarıyla klinik psikoloji yüksek lisansını sadece özel üniversitelerde yapabiliyorsunuz. Onu da belki burslarla, belki ücret ödeyerek bir şekilde yapılıyor.
Peki senin bölümünü okuyan bir öğrenci okurken kendini geliştirmek için neler yapabilir?
Kesinlikle gönüllü staj bir. Burada birinci sırada yer alıyor. Çünkü dediğim gibi çok geniş yelpazeli bir çalışma alanı var. Ve siz hangi alana yönelmek istediğinizi, nerede çalışmak istediğinizi karar verebilmek için bence staj yapmak, farklı yerlerde staj yapmak önünüzü görmenizde çok faydalı olacaktır. Örneğin bir özel eğitim yerinde çalıştığınızda ya ben aslında bunu seviyormuşum veya ya benim istediğim şey tam olarak bu değilmiş diyebiliyorsunuz. Ama hiç çalışmadığınız, görmediğiniz bir ortamda ben uzaktan ben bunu istiyorum demek çok mümkün olmuyor. Staj haricinde dediğim gibi bir gönüllü staj yapılabilir. Onun haricinde de çok okumak gerekiyor. Psikoloji çok gerçekten okuma gerektiren bir bölüm. Bizimki de öyle olunca çok fazla çocuk gelişimi mesela bunlar çocuklarla ilgilenmek istiyorsanız çocuklar üzerine çok kitap okumanız gerekiyor. Ergenler, yetişkinler, çok farklı gelişim dönemleri ve bunlara yönelik çok farklı psikolojik durumlar var. Bunlarla ilgili de ne kadar okuma yaparsanız o kadar kendinizi geliştirebilirsiniz. Bölüme gelmeden de ekstra okuma yapmak, kendinize bir temel ve zemin oluşturmak bence çok önemli. Ben bunu çok yapmamıştım, o yüzden biraz eksikliğini hissetmiştim.
Peki bu bölüm için İngilizcenin önemi sence ne?
Güzel soru. Ben bölümümü %100 Türkçe okuyorum. Yani hiç İngilizce ders görmüyorum. Ama İngilizce ne gibi avantajlar sağlayabilir? Şimdi şöyle bir şey var. Eğer akademisyenlik istiyorsanız tabii ki size bir artı sağlayacaktır. Çünkü akademisyen olma yolunda mutlaka İngilizcenizin belli bir seviyeye gelmesi gerekiyor. Bölümü Türkçe okuduğunuzda bunu yapamaz mısınız? Tabii ki yaparsınız ama daha fazla çalışmanız gerekebilir. Bir de ister istemez bulunan kaynaklar çoğu zaman yabancı oluyor. Yani Türkçe çevrilmesi çok geç oluyor. Özellikle psikoloji alanında yapılan yenilikler buraya çok zaman sonra geliyor. Yani hatta şöyle söyleyeyim, 20 yıl, 30 yıl sonra geliyor. Orada çıkan bir ekol, onaylanmış bir ekol buraya 20 yıl sonra geliyor. Çalışmaların yapılması, onaylarının geçilmesi, burada hayata geçirilmesi epey zaman alıyor. Eğer bütün dünyayla ortak hareket etmek istiyorsanız ve kendinizi daha fazla geliştirmek istiyorsanız İngilizce kaynakları okumak, bilimsel makaleler çünkü genelde İngilizce oluyor. O yüzden onlar daha faydalı olabilir.
Peki bu bölümü okurken hiçbir zorlukla karşılaştın mı?
Her bölümün uzmanlaştığını düşünürsen orada, ya tabii ki bu bir uzmanlık ünvanı almaktan bahsetmiyorum ama daha bir bölüme yoğunlaşmaktan bahsediyorsak orada tabii ki belli zorlanmalar yaşıyoruz. Ama bu tabii ki çok kişisel ve göreceli bir şey. Yani benim zorlandığım nokta mesela istatistik dersiydi. Çünkü ben matematiği çok iyi olmayan, matematik temeli zayıf biriyim gerçekten. Temel ne kadar zayıf olursa o kadar da matematik yapmakta zorlanıyorsun. Hal böyle olunca istatistik dersinden bir kere kaldım ve sonra ikinci kere aldıktan sonra dersi geçebilmiştim. Onun haricinde bazen çok okumak gerekiyor ve çok ödev oluyor. Yani tabii ki bunlar bizim iyiliğimiz için olduğu için ödevleri mümkün mertebe her zaman yapmaya çalışıyoruz. İşte kitap okutuyor hocalar, kitabın özetini istiyorlar çünkü onlar bize işimize yarayacak diyerekten. Bazen çok ödev oluyor ve ödevlerden bazen bunalabiliyorum.
Peki senin gelecekle ilgili planları neler? Ne yapmak istiyorsun?
Çok fazla çalışma alanı var, evet. Ama ben ne yapmak istiyorum? İlk hayalim böyle işte terapist olmak, birebir danışmalar yapmak. Evet, bunlar benim çok hayalimdi. Çünkü o zaman açık konuşmak gerekirse rehber öğretmenliği daha sanki terapistlikten aşağı bir meslek gibi görüyordum. Bunu da burada söylüyorum çünkü yanlış olduğunu bölümün içerisine girip okuduktan sonra anladım. Halbuki rehber öğretmen olmak terapistlikten daha aşağı veya daha az bilgi gerektiren bir şey olmak zorunda değil. Bu düşünceme nereden kapıldığıma gelirsek okullardaki işte Daha tanımadığımız, ismini bilmediğimiz, bize hiçbir anlamda desteği olmayan bazı rehber öğretmenler oldu ve dediğim gibi benim ortaokulda hiç rehber öğretmenimi tanımıyorum. Yani ortaokulda rehber öğretmenim kimdi benim? Bundan dolayı sanki işlerini iyi yapmıyorlarmış gibi bir algı yaratıyordu. Yani insanlarda böyle bir algı oluşuyor aslında. Bende de böyle oluşmuştu. Daha sonra mesleğin içine girip rehber öğretmenliğin ne demek olduğunu gördüğümde aslında böyle değil. Ben daha iyisini yapabilirim. Öğrencilere gerçekten okulun içerisinde bir destek sağlayabilirim noktasına geldiğimde bunu yapmak istediğime karar verdim. Şimdi bunu istiyorum. Devlette mi özelde mi henüz bu konularla ilgili hani gerçekten karar vermiş değilim. Daha ileriki süreçlerde tabii ki yapmak istediğim farklı şeyler var. Bir de içinde akademisyen olma hayali var. Bunun için İngilizcem çok iyi değil, ne yalan söyleyeyim ama bakalım.
Peki tercih dönemine dönebilecek olsan tekrardan bu bölüme yazar mıydın?
Yazardım. Yani çünkü akıllı ve üstüne düşünerek bir tercih yaptığımı düşünüyorum. Yani sadece puanım nereye gelirse veya sırf bir üniversiteden burs almak için değil de daha çok gerçekten istediğim şey için diretmiştim. Hatta ailem farklı seçenekler de sunmuşlardı. Madem işte hani özel bir üniversitede %50 burslu gideceksin, başka üniversitelerde hukuka da gidebilirsin gibi önerilerde bulunmuşlardı. Ama ben çok netti kafam. Yani ben çünkü çok araştırmıştım, çok kendimin ne istediğini ve ne istemediğini o dönemde biliyordum. Çok mümkün değil bu arada her zaman yani ne istediğini bilmek ama ne istemediğini insanlar genelde biliyorlar. Onlardan yola çıkarak da hukuk istemediğimi bildiğim için dedim ki ben bu alanı istiyorum, meraklıyım, bununla devam edeceğim. O yüzden bu şekilde ilerledim.
Peki üniversitendeki yurt imkanlarından da birazcık bize bahsedebilir misin?
Üniversitede işte kızlar ve erkekler için ayrı ayrı yurtlar bulunuyor. 1, 2, 3, 4 kişilik yurtlar var. Bunların şartları 3 ve 4 kişiliklerden ortak olarak bahsedeceğim. 4 kişilikler işte ranza şeklinde 2 tane ranza var. Ortak bir çamaşırhane ve işte biraz dolap var. 3 kişilik odalarda ise 4 kişiliğin aynısı diyebiliriz. Sadece ranzanın bir tanesinin üstü çıkmış hali ve odalar biraz dar, ne yalan söyleyeyim. Ama 2 kişilik odalar gayet güzel. Geniş, ferah, kendinize özel bir dolabınızın olduğu, yani özel bir dolap derken daha büyük bir dolabınızın olduğu yerler mümkün. Yani tek kişilik odalarda var yine tercih etmek isterseniz. Onun haricinde yurtta akşam yemekleri veriliyor. Hafta sonu yemek yok. Bir de okulun konumu biraz uzak.
Peki bu bölümü okumak isteyen aday öğrencilere vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Güzel soru var. Bölüme gelmeden önce tabii ki araştırsınlar ama bölümle ilgili kendilerine Bölümün kendilerine ne kadar uygun olduğuna da bakmaları gerekiyor bence. Çok fazla öğrenme gerektiren, çok fazla okuma gerektiren bir bölüm, ne yalan söyleyeyim. Çok da empati, sabır ve kabul gerektiren bir bölüm. Yani bu bölümü okurken daha çok kendinizi de keşfediyorsunuz. Önce başkalarını tedavi etmeyi öğrenirken önce kendinizi tedavi ediyorsunuz aslında. Kendinizde gördüğünüz eksiklikleri, yaraları önce siz tedavi etmeye çalışıyorsunuz ve bu bence en büyük artı ve güzelliklerden bir tanesi. O yüzden bence eğer seçecekseniz bu konuda şanslısınız. Ama bunun haricinde koşulsuz kabulü her zaman hayatlarının bir parçası haline getirmek zorundalar. Buna kesinlikle tamam diyebilmeleri gerekiyor. Çünkü kendi hayat stillerine, yaşam biçimlerine, yönelimlerine farklı çok fazla insan gelecek karşılarına. Bu birebir terapistlik yapsalar da aynı, işte danışmanlık merkezinde çalışsalar da aynı, rehber öğretmen olsalar da aynı. Bence en önemli şey koşulsuz kabul. Yani örneğin siz çok dindar biri olabilirsiniz ama herhangi bir dini inancı olmayan biri de size gelebilir. Ve ben seni kabul etmiyorum çok doğru bir yaklaşım olmuyor her zaman. Veya her zaman bunu ilk anda öğrenemiyorsunuz ve terapiye başladıktan sonra da öğrenebiliyorsunuz. Öyle bir durumda ya dur bakalım ben onlara yapmıyordum şimdi olmaz falan deme gibi bir şansınız olmuyor. O yüzden bence açık fikirli, açık görüşlü ve kabul edebilen, farklı bakış açılarını kabul eden biri olmak önemli. Bu bölüm bazında mı konuşulur bu bilmiyorum. Sanırım bütün bölümler için aynıdır. Bazen bana çok fazla soru geliyor bölümle ilgili. Çok haklı olarak bazı sorular var. İşte klinik psikoloji yüksek lisans yapabiliyor muyum? İşte bölümler nasıl, şöyle mi, böyle mi? Ama bunların haricinde bazı sorular var. Bence bunlar asla sorulmaması gereken ve yararlı olmayan, daha doğrusu böyle adlandırabilirim. Yararlı olmayan sorular. Bence mesleğinizle ilgili birilerinden bir dönüt veya cevap alırken sorduğunuz soruların doğru olması çok önemli. Burada neden bahsediyorum? Örneğin bu bölüm kolay mıdır sorusu bence hiç yararlı bir soru değil. Çünkü çok kişisel bir soru. Dolayısıyla sizin kendinize bir şey alabileceğiniz, öğrenebileceğiniz hiçbir soru yok. Ama onun haricinde işte üniversitenin koşullarıyla ilgili, başka türlü işte öğretmenlerin ne kadar donanımlı olmasıyla, derslerde neler işlendiğiyle ilgili sorular çok daha faydalı ve kendilerine yönelik karar vermede etkili olacağını düşünüyorum.
Sorularımızı cevapladığın için sana çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.